Sıyır şöyle.
Bursa'nın köklü eğitim kurumlarından Atatürk Lisesi'nde tarihi bir ana şahitlik edildi.
Tabii. Binanın yüksekliği kadar onun aşağısına kazıyorlar.
altmış beş yıllık eğitim kurumunun son süper lise mezunları otuz Nisan iki bin sekiz tarihinde lise bahçesine gömdükleri kapsülü on yedi yıl sonra on üç Nisan iki bin yirmi beş günü öğretmenleri de birlikte açtı.
Aa, sınıf şeyini atmışız.
Hangi sınıf bu?
Kapsülden kravat, okulda çekilen fotoğraflar, sınıf oturma planı ve geleceğe dair notlar çıktı. Öğretmenlerin yıllar önce yazdıkları duygulandırdı.
Aydınlık günlerde ülkenin her kademesinde sizleri görmek istiyorum.
Nedim Hocam yazdı.
Hepinize başarılar, mutlu yarınlar. İsmail Adıgüzel.
Depreme dayanıksız olduğu gerekçesiyle yıkılacak olan lisenin son günlerini yaşadığı bir dönemde bir araya gelen iki bin sekiz Süper Lise mezunları tarihi ana şahitlik ederken anıları yad etti.
O bizim her zaman bir ablamız ve annemiz oldu. Caner Kasap, Okan Kart.
Çok güzel bir anı bir araya getirmiş sizleri. Tebrik ediyorum hepinizi böyle bir şey düşündüğünüz için.
Çok güzel destek oldu, yardımcı oldu. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da hayırlı işler, hayırlı görevler diliyoruz inşallah kendisine. Çok teşekkür ederim.